Ay! <laughs> Arkadaşlar Osaka'dan selam. Sabahleyin her şey çok hızlı gelişti. O yüzden böyle istasyondan, Kyoto istasyonundan çıkarken video çekemedik ama vardığımızda haber verelim istedik. Çünkü tam böyle 45 geçe çıktığımızda Shinkansen hareket etti. Yaklaşık bir 30 dakika, 30 dakika bile değil, ne kadar sürdü?
27
20, evet 20-27 dakika civarı bir şey sürdü. Hatta ayakta gittik ve ayakta gitmemiz yormadı. O kadar kısa sürdü Kyoto Osaka arası. Artık 1-2 gün buradayız. Hatta 3 gün de diyebiliriz. Çünkü 3. günümüzün de akşam 5'inde treni. Bakalım Osaka'da bizi neler bekliyor. Japonya'nın son şehri. Sonra tekrar Tokyo'ya dönüş. O zaman Osaka günlerinde görüşürüz. Evet, Osaka'ya geldik. Otelimize hemen bavullarımızı bıraktık. Burayı Cem için özellikle seçmiştim. Edo dönemini merak edenler için muazzam bir yer. Biliyorsunuz Cem de samuray dizileridir, filmleridir. Bunların hepsinin hastası olduğu için. Burada tamamen o dönemi yansıtan bir gündelik yaşantının tasviri yer alıyor aslına bakarsanız. Yani tam olarak böyle diyebiliriz.
Hemen göstereyim, dur.
Hemen gösterelim. Şimdi oraları da dolaşacağız. Maketlerle böyle o zamanki yaşam tarzını anlatan, evet, bir...
Evler kurmuşlar. Birazdan onun içindeki sokaklara ineceğiz.
Ben Edo döneminden bahsedeyim. Nedir bu Edo dönemi diyenler olabilir. Edo dönemi, hani bu Japonya'nın dışa kapalı olduğu bir dönem var. Arkadaşlar belki hani bir yerlerde duymuşlardır. 1603-1868 yılları arasında Edo dönemi. Bu dönemde Japonya tamamen dışa kapatıyor kapılarını ve hiçbir şekilde dışarıdan ithalat yapmıyor. Yani kendi üretiyor, kendi tüketiyor. 260 yıl boyunca kendi kendilerine yetiyor. Ama bu içe kapalılık neye vesile oluyor? Her bir kaynağa baktığınızda modern Japonya'nın temelleri bu dönemde atılmıştır diye yazıyor. Çünkü kendi kendilerine yetmeyi ve aynı zamanda sanatsal anlamda gelişmeyi o dönemde öğrenmişler. İşte bunların meşhur tiyatrosu var ya, neydi? Kabuki tiyatrosu mesela bu dönemde ortaya çıkan bir tür. Bir tane enstrümanları var özel. Şimdi aklı aklıma gelmiyor ama bilirsiniz yani böyle geyşa kızları falan çalıyor. İşte o da bu dönemde ortaya çıkan bir çalgı türü. Sanat yapılmış, işte resim çizilmiş, müzik yapılmış. Savaşçılar da işsiz kalmış o dönemde. Yani haliyle. Çünkü neden? Yani dışa kapalı olunca savaş da olmuyor Cem.
Yani o zaman da mevzu çıkıyor tabii.
O zaman da iç karışıklıklar, patrona Halil isyanı.
Askere 47 Ronin değil mi?
<laughs> Heh, Evet.
O film diye hatırlarlar. Keanu Reeves'in oynadığı. Yani o 47 Ronin mevzu işte bu askerler işsiz kalınca isyan ediyorlar.
47.
Mevzu o.
Edo'da Tokyo'nun eski adı, Kyoto'da da Edo Kalesi var. Adını da işte o dönemden, yani o kaleden alıyor ve Tokyo'nun eski adından. Mevzu bu. 260 yılı anlatan bir sergiye geldik.
Şimdi o dönemde Japonlar nasıl yaşıyordu? Onun birebir bir şeyini, kopyasını yapıp bir set oluşturmuşlar. Şimdi oraya gezeceğiz. Hadi bakalım.
Evet, Cem biraz heyecanlı, mutlu oldun mu burayı gördüğünde?
Heyecanlı değil. Biraz Soul Society'ye benziyor. Bleach izleyenler bilir.
<laughs> Burada hep sen tanıyor musun Cem?
<laughs> Buraları bilirim. Avucumun içi gibi bilirim.
Hadi bakalım o zaman.
Bir samuray olarak dolaşayım bakayım.
Hadi bakalım.
Ne diyeceksin?
Cem Dono.
Helal.
Sonunda öğrendim ya. <laughs> Bir de şey de söyleyelim. Hani böyle ilgisi olanlar ve gelecek olanlar varsa, hani biz ortada biraz açık havada parklarda falan aradık burayı ama bir binanın, plazanın 8. katına kurmuşlar arkadaşlar burayı. Hani asansörle falan çıkılıyor. O yüzden hani ilk başta ulan nerede, dışarıda mı, bir parkta olması lazım falan gibi bir düşünceye kapılırlarsa bizim de kapıldığımız gibi şimdiden bilgisini vermiş olalım. Elbette Japonya gezimizde bu kıyafetleri giyip gezmemek olmazdı. En çok korktuğum şu terliklerde, Allah'tan parmaklar böyle ayrı çorap veriyorlarmış da. Sıkıntı yaşamıyoruz o yüzden. Kyoto'da vaktimiz olmadı bu kıyafetleri giymeye, tecrübe etmeye. Osaka'ya geldik ya, bu müzeye geldik ya, baktık böyle bir imkan var, hemen yapıştırdık Cem Reis'le. Ben de seni çekeyim mi? Şöyle boydan.
<laughs> Boydan çek.
Boydan. Cem Dono.
Cem Dono'yu görsünler. <laughs> 1900'lerin tek şogunu benim arkadaş.
Havalı yürü.
Havalı. <laughs> Oldu mu?
Havalı yürü.
Bak sana kaç gündür Cem Dono, Cem Dono diyorum, inanmıyordun. Gördün mü?
Gördüm vallahi gördüm.
Gözümü de çıkarayım dur.
Evet, gözlük olmadı.
Gözlük olmadı.
Çantan da çok güzelmiş. Şu benim çantam bu arada.
Evet erkek, bu Dilek'in çantası.
<laughs> Hemen onu alayım.
Gördüğün gibi yani centilmen bir erkeğim.
Centilmen bir Cem Dono.
<laughs> Evet.
Burada evlerin, yani o zamanki yaşayan insanların nasıl evlerde yaşadıkları, nasıl yemekler yedikleri, işte hangi eşyaları kullandıkları, toplanma odaları, misafir odaları.
Hangi eşyaları kullandıkları. Market gibi bir bölüm var, çarşı gibi bir bölüm var. Neler satılıyor herhalde o dönemde onları gösteriyorlar. Hatta şurada bir yer var. Onu daha demin çekmiştim. Adam söyledi yani misafirler için özel banyo ve tuvalet yapıyorlarmış büyük mekanlarda.
Bakın mesela tapınak kısmı gördüğünüz gibi. Bunlar tabii küçük birer örneği.
Bir de güzel bir şey yapmışlar. Şimdi şu tavanı göstereyim. Tavanı gece ve gündüze göre değiştiriyorlar. Gece bazen ayı falan yansıtıyorlar oraya. Yani orada da bir projeksiyon çalışıyor. Güzel de olmuş açıkçası.
Bakın orada çamaşır asmışlar, gördünüz mü?
Ha, evet. Bak şu an gördüm. Yani şurada bir çan herhalde bir baskın ya da herhangi bir yangına karşı bir gözetleme kulesi var. Onu yapmışlar.
Baskın olmaz ki. Baskın kim basacak? Dışarıya kapatmışlar zaten. Ne diyorsun?
Gerçi kendi içlerinde de barış varmış. Ama belli olmaz.
Yani evet.
Yine de bir gözetleme kulesi.
Arkadaşlar askerler ha olabilir.
Belki yangın içindir.
Ya da şey böyle davetler, haber vermek için de kullanılıyor olabilir. Yani ne baskını, askerler can sıkıntısından kendileri karışmışlar ya. <laughs> O zaman bize iş yok mu diye. Yani patrona Halil ayaklanması.
Ha, burası da işte çarşı bölümü.
Bakın.
Şu çarşıda da böyle kıyafetlerin gösterildi. Mesela burada ne açıklamalar yazmışlar önlerinde.
Hemen şurada var.
Bu Expo 2025 meselesi var şimdi Japonya'da.
Bakın.
Expo 2025'i almışlar. O yüzden böyle kendi kültürlerini yansıtan çeşitli böyle sergiler düzenlemeye başlamışlar.
Bu geminin adı.
Bu da evet, şimdi buraya mesela böyle bir bilgi koymuşlar.
Tenjin Maru.
Tenjin Maru'ymuş bu gemi.
Festival Float diyor.
Şunu göstereyim sonra çevirisini, zamanımız yok çünkü şeyleri geri vereceğiz. Çevirisine uğraşmayayım şimdi.
Yakışıyor mu ya Cem Dono'ya bu kıyafetleri geri vermek? Ben buradakilerin yerinde olsam kalsın sen de derim ya.
Bence de. Ben yalnız çok şekilliyim ya gerçekten.
Çok şekillisin. Ben o kadar olamadım mı? Onu mu demeye çalışıyorsun?
Ha, yok canım, sen tam şekilsin.
Arkadaşlar.
Sen her zaman şekilsin. Biz arada bir alıyoruz böyle.
Eyvallah. Eyvallah.
Şimdi de o genel kalabalığın sesini de veriyorlar. Sokak gürültüsü veriyorlar. Vallahi iyi oldu. Hem de bunlarla gezmiş olmak bir ayrı zevk.
Bana da hediye etmeleri lazım ya. Çok havalı oldum bunun içinde. Antalya'ya böyle girsem kim ne yapabilir ki yani? Uçaktan böyle insem kim ne diyebilir?
Çok havalısın sen.
Herhalde. Çantam da var. Çanta önemli.
Evet, biz gezelim artık. Videoyu yerde keselim. Çünkü yeterince hava attın Dilek.
Süremiz... Evet, yeterince hava attım. Süremiz de doluyor. Çünkü süreli veriyorlar bu kıyafetleri. Yarım saat giyebiliyoruz.
Evet, Dilek'e süreli verdiler.
Çok az zamanımız kaldı. Sana?
Ben Dono olduğum için
Doğru. Cem Dono'ya ömür boyu bedeve. Al git dediler ya.
abimizsin dediler.
Dediler.
<laughs> Yavrum yazık. Bunun adı Riku'ymuş. Dokunmak serbest, sevmek serbest ve bağış topluyor Riku. Instagram hesabı da varmış Riku'nun. Selen iki kedi annesi olduğu için kalbi dayanmadı. Riku'nun bakımına destek verdi. Güle güle Riku. Şimdi Osaka'nın en meşhur posterinin önüne gidiyoruz. Koşan adamın önüne gideceğiz.
Koşan adam posteri.
Koşan adam posterinin önünde fotoğraf çektirmeyen turistlik yaptım demesin dediler. Bir bakalım. Oğlum yangın var lan, onun biçim duman anasını satayım. Şuraya bak. Dönme dolabı var burada adamların. İnanılmaz kalabalık bir yer. Şu karşıya bak.
Bu ne yani? Osaka daha Blade Runner Tokyo'dan.
Kesinlikle abi.
Değil mi? Yani
Dotonbori bölgesi burası. Çok fazla turistik bir yer. Yani gecesi gündüzü fark etmiyor. Çok kalabalık.
Şimdi konu şu, aramızda konuştuğumuz şuydu arkadaşlar. Ya Osaka sanki çok tekin bir yer değil gibi bir his veriyor insana. Tokyo'da evet çok karmaşık, ne oluyor kardeşim ne bu tantana dedim ya. Ya burada daha onun çarpı ikisini dedim çünkü oranın kendi içinde bir düzeni vardı. Yani kalabalık, karmaşık ama bir düzen, her şey oturmuş. Burada her yerden bir şeyler geliyor. İnsanlar her yönden akıyor.
Ya Tokyo büyük bir yer, dağılmış, kalabalık. Harbiden çok kalabalık.
Evet.
Burada çok merkeze almışlar turistik noktaları. Çok gıç gıça.
O yüzden çok fazla yığılma olduğu için burası çok daha fazla kalabalıkmış gibi hissettiriyor ama tabii Tokyo ile karşılaştırınca burası şey yani ilçe gibi bir şey kalır yani.
Bir de şöyle bir şey var Cem. Mesela Kyoto'nun zaten hani ekstra bir şey yapmasına gerek yok. Turistik bir yer olması için. Çünkü zaten tapınağa doyduk mu Kyoto'da?
Ya orası da biraz kültür sanat şehri gibi.
Tabii aynen.
Öyle anladım ben.
Tokyo zaten başşehir. Orası da keza öyle. Bir sürü gezilecek yer var. Osaka'da gezilecek yer olarak bir tane kalesi var. Yarın oraya da gideceğiz sabahtan. Ve onun dışında işte Universal Studio var. Oraya da gittik zaten. Onun dışında şehirde hani böyle ekstra turistik nokta diyebileceğim bir tek burası var. Dotonbori bölgesi burası. Ve şehrin merkezi. Ve bizim otelimiz zaten buraya yürüme mesafesinde 10 dakika. Hayat burada akıyor. Bir sürü mekan, restoran, mağaza, ışık, tabela <laughs> yani bir milyoncu.
Bir milyoncu
Arada böyle abuk subuk işte sushi yapan bir abinin heykeli, aşçının. Uçan dayı diyor.
uçan dayı var. Evet işte ona geldik.
Çünkü neden meşhur orası da? 1930'lu yıllarda yapılmış o tabela. Şehrin simgesi haline gelmiş. Şimdi biz onun önüne elbette ki gidiyoruz. Bakın turistik nokta diye söyledikleri yer bir tabela. İşte geldik.
Geldik mi? Heh, gelmişiz hakikaten. Tabii elektroniğe geçmişler çoktan.
Tabii.
Evet göstereyim.
Hemen.
Evet abi.
Alın size koşan adam. <laughs>
Gördüğünüz gibi milyonlarca insan.
Yani bir tabela diyorlar.
Şunun önünde çekiyorlar. Buranın simgesi olmuş abi yani.
Evet. Osaka deyince karşına çıkıyor ve herkes gelip burada fotoğraf çektiriyor. Bu konu çok ilginç bir şey değil mi ya?
Şöyle göstereyim milleti. Gördüğünüz gibi herkes onun önünde fotoğraf çekiyor.
Bu poster şey.
Osaka'ya geldim demenin en kısa yolu bu.
Aynen tam onu diyecektim. Osaka yazmadan Osaka'da olduğunu anlat. Posteri bu. Evet.
Yoruldum vallahi.
Bu tapınakları hep <laughs> merdivenlerin sonuna koyuyorlar.
Arkadaşlar Osaka Kalesi Parkı'na geldik. Son günümüzü de bu şehrin simgesi olan yapıyı görmek için düştük yollara sabahın köründe. Sabahın köründe değil gerçi, 9.30 gibi çıktık bu sefer. Osaka Kalesi şehrin en önemli simgesi. Osaka yazınca Google'a küçük bir araştırmayla gezilecek yerler ilk başta çıkıyor. Parkı çok büyük, içerisine de giriliyor. İçerisinde 13 katlı olduğu söyleniyor. Tepesinde bir tane gözleme var. Biz içerisine girmeyi düşünmüyoruz. Ama bu parkın çok güzel olduğunu burada yaşayan izleyicimiz bize yazmıştı. Alperen, onunla da görüşeceğiz bugün eğer vakit kalırsa. Yazmıştı, parkta biraz vakit geçirin. Hani dışarıdan görünüşü zaten çok güzel demişti. O yüzden buraya geldik. Tabii ki yokuş. Tabii ki <laughs> merdivenli. Değil mi Cem?
Ama kocaman bir ormanlık alan.
Evet, çiçeklerin, ağaçların içinde yürümek yine de her türlü güzel tabii. Bu kale 16. yüzyılda yapılmış. Yine bu dün müzeye gittiğimizde bahsettiğimiz Edo dönemi var ya, dışarıya kapalı olduğu dönem insanların. O dönemlerde yapılmış. Amacı da tabii ki insanları, bu şehirdeki insanları bir arada tutmak. Birkaç kere her ülkenin simgesi yerde olduğu gibi yangın, işte ondan sonra savaşta zarar görme, birçok problem yaşamış ama tekrar tekrar inşa edilmiş. En son 1930'da tekrar ülkenin sevilen insanları el birliğiyle burayı tekrardan inşa etmişler ve hala turistlerin en gözde uğrak yeri.
Sonunda kale göründü. Evet, ana kapıdan içeri giriyoruz. Kaleyi fethedip çıkacağız.
Cem Dono fethedecek şimdi kaleyi. Yine her tapınakta, kalede olduğu gibi şöyle bir su var. Bu suyla ellerini yıkıyorlar, dilek diliyorlar.
Aa, bu devasa taşları buraya yığmışlar. Ana girişi koruyabilmek için olabildiğince böyle zor bir kale inşa etmişler ki ele geçmesin diye. Helm's Deep havası aldım buradan. Gerçi Minas Tirith demek daha doğru. Gördüğün gibi burada da bir duvar. Sonra ileri gidiyorsun, geri döneceğiz büyük ihtimal. Bakalım kaç katmanlı. Ama hakikaten taşlar şaka maka bayağı büyük.
Korunma için yaptıklarını pek düşünmüyorum. Niye dersen, Edo döneminde zaten bir şey olmuyor ki burada. Hani dışarıdan gelen yok.
Ya bir şey olur mu korkusu bir şey olmasından daha baskın bir şey yani. Ya ben yine kendimi sağlama alayım diye düşünülmüş olabilir.
Evet.
Ama hakikaten çok şatafatlı kaleymiş bu.
Çok şatafatlı gerçekten.
Evet.
Sonunda zirveye ulaştık arkadaşlar.
Kaleyi ele geçirdim. Sıkıntı yok.
Her şey kontrol altında. Etkileyici, güzel bir yapı.
Gerçekten güzel yapı ama.
Şimdiye kadar gördüklerimizden birazcık farklı geldi bana. Ne dersin?
İşlemeleri falan çok daha detaylı. Yani güzel yapılmış. Bir de görkem yapılmış.
Hı hı.
İmparator belli ki gücünü göstermek istemiş arkadaş. Çok net yani o.
Hem gücünü göstermek istemiş hem de belki de halkına o güveni vermek istemiş de olabilir. Merak etmeyin, ben sizi korurum, bendesiniz demiş. Olabilir mi?
Yani ortada kale varsa sebebi odur.
Evet. Yani ben de öyle bir kral olsam. Kral mı oluyor ya?
Bu imparator.
Ha, imparator. Dur, adını unuttum.
Şogun.
Şogun. Şogun, ben de Şogun'un yerinde olsam böyle bir artistliği yapardım gerçekten. Bakınız Arfarazon'a neler yapmış. Her yere heybetli heybetli yapılar kendi gücünü göstermek için. Bu da öyle. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Biz içine girmeyi tercih etmedik arkadaşlar. Şu an anladım ki çok doğru bir tercihmiş içeri girmemek. Bakınız kuyruğa.
Evet, onu da göstereyim hemen. Abi gördüğün gibi yani burada yani çok turist var. Bir de tam bahar dönemi, yaza geçiş, sakura dönemi olduğu için herkesin tabii Japonya'ya gelme tercihleri arasında bu tarihi en ön planda. Çünkü o çiçekler gerçekten açtığı zaman muhteşem görüntüler veriyor. O yüzden nereye gidersek gidelim çok fazla kalabalık. Yani ben isterdim ki tabii turistik güzel şey evet.
Hı hı.
Ama nihayetinde birazcık da hani böyle kendi halinde gezebilmek de daha iyi olurdu. Ama mümkün değil.
Ama o zaman da diyecektik ki vay arkadaş, sakura zamanı ne güzel olur buralar diyecektik.
Evet.
Bir de bu park aşağısında işte yürürken gördük. İnsanlar koşu yapıyor. Buranın halkının da böyle gelip sosyalleştiği, işte çocuklarını birazcık gezdirdiği, yürüyüş yaptığı bir alan aynı zamanda. Çünkü park gerçekten çok büyük, devasa.
Evet, biz dümdüz şeye geldik. Yani kaleyi görelim diye geldik. Yoksa park biraz da çektim zaten, görmüşlerdir herhalde. Ya bayağı geniş, büyük bir tam şehrin merkezinde işte Amerika'daki Central Park gibi, işte Tokyo'daki merkez gibi, İtalya'da görmüştük daha önce.
Hı hı.
Bizde de keşke böyle bütün şehirlerimizin ortasında devasa orman, böyle hani kilometre karelik en az içinde bolca ağacın bulduğu ormanlar olsa şehirlerimiz o zaman daha güzel olur. Ha bir de şunu söyleyeyim. Yani geleneksel bir hikaye olarak değil ama benim aklıma şöyle bir kelime geldi. Yaygınlaştırılmış bazı özellikleri var. Hepsi aynı demiyorum. Yani Japonların hepsi çok temiz, hepsi şöyle, hepsi böyle demiyorum ama yaygınlaştırmışlar bu kültürü. Mesela temizlik kültürü yaygın bir şekilde var. Yani mutlaka yere çöp atan da var, saçma sapan tipler de var. Yok değil yani 100 küsür milyonluk ülke. Hepsinin muhteşem olmasının mümkünatı yok. Öyle bir gerçeklik yok da. Yaygınlaştırma meselesini iyi becermişler. Öyle düşündüm. Büyük çoğunluğu çevresine çok dikkat ediyor. Yani bu çok açık. Geri kalan işi de zaten buranın belediyesidir, devletidir. Hallediyor diye gözüküyor. Her yer pırıl pırıl. Hakikaten her yer pırıl pırıl yani.
Osaka birazcık hani yine bizim sokaklarımız gibi değil elbette ama Osaka birazcık daha farklı.
Ama mesela yine de gece bir yere gittiğinde, akşam bir yerde yemek yediğinde tuvaletlerine gidiyorsun, tertemiz. Sokakları öyle.
Sokakları tertemiz.
Mümkün olduğunca insanlar sigaralarını şeye işte küllüklere söndürüyorlar belli bölgelerde, bölümlerde olan.
Ha, <laughs> bir de her zaman olduğu gibi burada birazcık o yasağı kırmışlar. Diğer tarafta Tokyo, Kyoto'da sokakta sigara içmek yasak. Belli noktalar var, ancak oralarda içebiliyorsun. Yani böyle seni bir hücreye tıkıyorlar, onun içinde içiyorsun.
Bunun
Osaka birazcık daha böyle rahat bir yer. Sokakta <laughs> daha çok sigara içiyorlar.
serseri style'a. <laughs>
Yani Japon'un serserisi ancak o kadar sokakta sigara içiyor, düşün işte.
Zaten daha önce söylemiştim. Japonya'nın Amerika'sı diyorlarmış buraya. İnsanların rahat yaşayışından dolayı. Evet, Osaka Kalesi böyle. Birazdan dönüşe geçeceğiz.
Evet, hava da çok sıcak. Artık geri döneceğiz. Yavaş yavaş Tokyo'ya gideceğiz. Artık ondan sonra memlekete geri dönüş.
O zaman Osaka'dan son kez görüşürüz.
Görüşürüz.